Güzel bir haber var sırada. Kış soğuğunda yaşam mücadelesi veren sokak hayvanları için sıcak bir haber. Eski seçim sandıkları kedi evine dönüştü. Beylikdüzü Belediyesi deposunda bulunan ve kullanılmayan sandıklar soğuk kış koşullarında kedilere yuva oldu.
Eski seçim sandıkları kedi evi oldu. Beylikdüzü Belediyesi atıl duran sandıkları sokak kedilerinin kullanımına sundu.
Beylikdüzü içinde depomuzu gezerken eski ahşap sandıklar gördüm. Bunların ne olduğunu sordum. Eski, çok eskiden kullanılan tahta seçim sandıkları olduğu söylendi. Bunlardan ne yaparız düşüncesiyle seçim sandığından kedi evi dönüştürme projesi aklıma geldi.
Ve böylece sandıklar depodan çıkartıldı, temizlendi, boyandı. Üzerlerine birer çatı eklendi, kedi evlerine dönüştürüldü.
Bu görmüş olduğunuz küçük, işte 2-3 kediyi barındırabilecek, üst kapağını özellikle çakmadık ki rahat açılıp içi temizlenebilecek küçük minik belediyemize ait kedi evlerimiz ortaya çıktı. Herhangi bir şekilde sandığın orijinalini, doğasını bozmadık. Üstüne güzel bir çatı yaptık. Hem bir görsel anlamda da bir güzellik katsın hem de onu yağıştan korusun diye.
Kedi evleri ilçenin çeşitli noktalarına yerleştirildi. Yanlarına sokak kedileri için mama ve su bırakılarak.
Artık yani onlar bizim arkadaşlarımız. Çok güzel besliyoruz onları. <laughs>